Motosiklet dünyasında devrim yaratacak bir buluşa imza attılar. Devrilmeyen motosikleti icat ettiler. Ayrıca aynı arabalardaki gibi motosiklet sürücüler için hem komple beden hem de ceket hava yastığını piyasaya sürdüler. Genellikle en tehlikeli sürüş aracı olarak tanımlanan motosikletin daha güvenli hale gelebilmesi için yıllardır yapılan çalışmalar nihayet meyvesini vermeye başladı. Devrilmeyen motosikletle başlayalım. Lit Motor C1'den bahsediyoruz. İçinde bulunan iki gyroskopu sayesinde asla yan yatmayan ve hangi hızda giderse gitsin devrilmeyen bu teknoloji resmen hayat kurtaracak. Bu dünyada ilk kez gyroskop kullanılan bir model. Gyroskop nedir diye soracak olursanız işte çalışma mantığı böyle ve görünüşü de şu şekilde. Bir nevi dengeleyici diyebiliriz. Saatte 100 km hıza 6 saniyede ulaşabilen bu motosiklet şarj edilebilir lityum bataryalarla çalışıyor ve 350 kilometre menzili var. Toplam uzunluğu 3 metre, ağırlığı ise sadece 350 kilogram. 13.000 ve 20.000 watt güçte iki motor seçeneğiyle satılıyor. Kaza anında arabaya çarparsanız hiçbir şey olmuyor. Çarpsanız dahi devrilmiyorsunuz. Hem de hangi hızda olursa olsun. Asla asfalta yapışmıyorsunuz. Başka bir araba tarafından yanlamasına çekildiğinde bile dimdik ayakta kalabiliyor. Hem de tek hem de iki kişilik versiyonları bulunuyor. Ayrıca kabin mantığıyla yapıldığı için kötü hava koşullarında da sürüş keyfi sağlıyor. İçinde hem full airbag, elektrikli camlar hem de klima da bulunuyor. Akıllı sistemi sayesinde indirdiğiniz uygulamayla da sesle de kontrol edebiliyorsunuz. Fiyatına gelince piyasaya 24 bin dolardan çıktı. Ancak birkaç yıl içinde 20 bin doların altında satılması bekleniyor. Yani an itibariyle iki motosiklet fiyatına satılıyor diyebiliriz. Gelelim diğer bir önemli icat olan full beden airbag ve ceket içi hava yastığına. Bu sistemde vücuda giydirilen ince bir tulum sayesinde çarpma anında bu kıyafetin içinden komple vücudu koruyan bir hava yastığı çıkıyor ve yere çarpmadan hemen önce açılarak sizi adeta pamuklara sarıyor. Bu teknoloji henüz seri üretime geçmediği için an itibariyle çok pahalı ve hala iyileştirme aşamasında. Çarpmaya olduğu kadar ateşe de dayanıklı hale gelmesi bekleniyor ve bu gelene kadar malzemesi üzerinde yenilemeler yapılıyor.
Bu harika icat için biraz daha bekleye duralım. Ceket içi hava yastıkları çoktan piyasaya çıktı bile. Üzerinize giyerken sizi rahatsız etmeyecek kadar ince ancak bir o kadar da güvenli olan bu teknoloji hayat kurtaracak. Çarpma anında aktive olan hava yastığı sayesinde organlarınızın zarar görmesi engellenecek ve kazadan minimum hasarla ayrılacaksınız. İşte bu kadar basit çalışıyor. Şimdi bu versiyonun az önce de anlattığım gibi komple vücudu kaplayan modelin tamamlanması bekleniyor. Yani sadece ön beden değil, sizi bir balon gibi içine hapsedecek daha güvenilirli bir hava yastığı sistemi de çok yakın zamanda satışa sunulacak.